Umut Gençlik Kulübü başlıyor. Sevgili Umut Gençlik Kulübü dinleyicilerimiz, bu haftaki konuğumuz müzisyen, gitarist, solist Soner AKKAYA bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kendinizden biraz bahseder misiniz? Soner AKKAYA kimdir?
Ben Soner AKKAYA, Kütahya Tavşanlı ilçesinden doğdum. Çorum'a yerleştik, Çorum'a geldik. Müzikle 8 yıldır hemen hemen uğraşıyorum.
Hı hı. Evet, Kütahya'da doğdunuz ve Çorum'a geldiniz. Müzikle nasıl tanıştınız peki?
Müzikle ilkokul hocam 3. sınıfta başlamıştım. İlkokul 3. sınıfta.
Hı hı.
İsmini hala hatırlıyorum. Bircan hocamdı kendisi.
Hı hı.
Beni kendi ses telefonuyla kayda falan alıyordu.
Hı hı.
O şekilde bir müzikle ilgilendim. Yani müzik yeteneğimi o şekilde keşfettim.
Evet, peki gitarla nasıl tanıştınız?
Gitarla da hemen hemen 15 yaşında falan tanıştım.
Hı hı.
15-16 yaşlarımda falan tanıştım. Tabii bunun öncesi de var. Yaklaşık 15-16 yaşlarında birazcık daha amatörün bir üst tık seviyesinde kendimi geliştirmeye çalıştım.
Hı hı. Evet. Yani küçük yaşlardan beri müzikle iç içesiniz ve gitarla da böyle 15-16 yaşlarında tanıştınız ve şimdi de devam ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet. Peki bu müzik yeteneğinizi hocanız nasıl keşfetti?
Ben sürekli kanka sınıfta şarkı söylüyordum.
Hı hı.
Hocam da dediğim gibi beni telefonuyla ses kaydını alıyordu.
Hı hı.
Arkadaşlarının işini atıyordu. Arkadaşlarım, hani sınıf arkadaşlarım beni alkışlıyordu gibi gibi, yani o şekilde kendime bir heves ettim, hayal kurdum, hedeflerim oldu. Kurdum onları, yaptım.
Hı hı.
Öyle bir müzikle bir samimiyetliğim oldu. Yani müzik benim için her şey diyebilirim.
Evet. Müzik için benim her şey diyorsun. Evet. Peki müziğin günümüzdeki yeri nedir? Hani popüler kültürde değer görüyor mu müzik ve bu değerini koruyabiliyor mu müzik?
Değerini tabii de koruyabiliyor. Günümüzde popüler müzik kültürü
Hı hı.
ilgi görüyor.
Müzik ilgi görüyor diyorsunuz.
Evet.
Evet. O zaman şimdi de sizden güzel müzikler dinleyelim, güzel sesinizden.
Tamamdır. Dışarıdan gördüğün gibi değil, Bir kez olsun buradan bakmadın. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti, çok yakmadın. Yaz gelir içimi sarar, aynı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalanır deniz ne çıkar, durur yavaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsem dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim o. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsem dolar gözlerim. Dışarıdan gördüğün gibi değil, bir kez olsun buradan bakmadın. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti, çok yakmadın. Yaz gelir içimi sarar, aynı telaşlar dalgalanır. Aşk başlar. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim o. Sen üzülme acıdan bu sözlerim, karşımda görsem dolar gözlerim.
Evet, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki sesinizi formda tutmak için bir sırrınız var mı? Neler yapıyorsunuz sesinizi güzel yapmak için?
Kanka sesimi formda tutmak için çoğunlukla hani su içiyorum.
Hı hı. Ses açma teknikleri falan var mı?
Çünkü su ses açma teknikleri olarak evet onlar var ama piyanoyu az buçuk biliyorum.
Hı hı. Hı hı. O piyanonun sesine yükselmeye çalışıyorsunuz.
Ve bir kısmını
Aynı sesi yapmaya çalışıyorsunuz.
aynen az buçuk işte yani o şekilde sesimi açıyorum zaten gibi gibi.
Hı hı. Evet. Peki örnek aldığınız büyük sanatçılar var mı? Bu sanatçıların hangi yönüyle kendinizi özdeştirirsiniz?
Örnek olarak aldığım sanatçı Cem Karaca var.
Hı hı.
Arabesk slow pop tarzı müziklerinde de önemli isimlerden Haktan var. Haktan bence bana göre Türkiye'nin en iyi solisti diyebilirim.
Hı hı. Peki hangi özelliğiyle kendini özdeştirirsin?
Name konularında ben zaten hani nameyi Hak'tan dinleyerek yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
O şekilde kanka.
Hı hı. Yani o özelliğini özdeştirirsin.
Aynen öyle.
Evet. Evet, istersen kısa bir ara verelim. Bu parçayı kime armağan etmek istersin?
Bu parçayı da dinleyicilerimize armağan etmek istiyorum.
Evet. Evet, hiçbir yere ayrılmayın. Geldiğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Giyin demir çarık gel ardım sıra, dağlara, yollara, çöllere. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni.
Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Kurban olan kalem tutan ellere, dertli dertli name çalan tellere, yanık yanık türkü diyen dillere, dağlara, yollara, çöllere, diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim, ah beni beni.
Evet sevgili Umut Gençlik Kulübü dinleyicileri, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizden şarkılar dinliyoruz.
Ripa piparam bira bira bam ripa paparam bira bira bam ripa piparam bira bira bam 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 ripa piparam bira bira bam ripa piparam bira bira bam rapa paparam bira bira bam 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 bam. Nedir derdin söyle diye bir gün bana sormadın, yüzüme bakmadın. Bilsen nasıl acı çektim kendim, kimse görsün istemedim. Candan seven birini bekledim.
Sen yoktun ki bu kara günlerde, başkası vardı gönlünde. Gerçekleri gördüm yeter dedim. Ah, bugünün bir de yarını var. Mutluyduk belki bugüne kadar ya sonra. Ne yaparım senden sonra? Acımadan geçer yıllar, zamanla yanlışlık başlar. Yola çıkar pişmanlıklar kal. Sevgini de al, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Ripa piparam pira pira pam ripa paparam pira pira pam ripa paparam pira pira pam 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 pam. Ripa piparam pira pira pam ripa paparam pira pira pam rapa paparam rapa para pam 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 pam. Nedir derdin söyle diye bir gün bana sormadın, yüzüme bakmadın. Bilsen nasıl acı çektim kendim, kimse görsün istemedim. Candan seven birini bekledim. Sen yoktun ki bu kara günlerde, başkası vardı gönlünde. Gerçekleri gördüm yeter dedim. Ah, bugünün bir de yarını var. Mutluyduk belki bugüne kadar ya sonra. Ne yaparım senden sonra? Acımadan geçer yıllar, zamanla yalnızlık başlar. Yola çıkar pişmanlıklar kal. Sevgini de al, gidiyorum ben, sen hoşça kal. Bugünlerin yarınları var, gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Evet, ağzına sağlık. Şu ana kadar birçok sahneye çıktın. Hani şu ana kadar nerelere geldin ve nasıl bir yol izledin? Bunu kısaca anlatabilir misin?
Hemen anlatayım kankam. Kısaca bundan 4-5 sene önce az buçuk gitar öğrendim. O gitar öğrendiğimle de sokakta sokak sanatçılığı yapmaya çıkmıştım.
Hı hı, hı hı,
O zamandan hep diyordum hani sokakta başladım, hani para kazanmaya falan başladım, kendimi geliştirmeye başladım, hedefler, hayaller kurdum. Hep bir isteğim vardı.
hı hı,
Hep hani bir sahnelere çıkma gibi bir isteğim vardı.
hı hı,
Sahnelere çıktım. Yani düzenli her akşam, her gün aynı kafede sahne aldım.
hı hı,
Orada kendimi geliştirdim. Mikrofonda kendimi geliştirdim az buçuk. Gitar çalmada kendimi geliştirdim.
hı hı,
Orkestrada kendimi geliştirdim. Sonra her akşam her akşam çalmaktan sıkıldım aynı mekanlarda.
hı hı. Aynen.
Sonra dedim ki keşke her akşam hani farklı bir mekanlarda çıksam.
Hı hı,
Her akşam da farklı mekanlarda çıktım.
hı hı,
O da oldu. Ondan sonra ondan da sıkıldım kanka. Sonra <laughs> yani söylemesi ayıp. Ondan sonra dedim ki yani konser yapayım artık, kendimi bir geliştireyim. Konsere de yaptım. Kendi ekibimi oluşturdum. Kendi ekibimle birlikte konsere çıktık.
hı hı,
Sonra da dedim ki hani yarışmalara falan katılayım. O Ses Türkiye tarzı.
hı hı.
O Ses Türkiye normalde ben bu sene katılacaktım. Katılamadım kanka. Orası ayrı bir mevzu.
<laughs>
Yapmadılar Acun Bey.
Evet, evet.
Öyle kanka.
Yani ta sokakta çalmaya başlamıştın ve buralara kadar geldin.
Evet.
Evet ve şu anda da kafelerde çalmaya devam ediyorsun.
Aynen öyle, düzenli aktif olarak.
Evet. Peki o kadar sahneye çıktın. Unutamadığın bir anın var mı sahnede veya aldığın güzel bir yorum var mı?
Aldığım güzel yorum şöyle söyleyeyim kanka. Yani sürekli bunu iltifat olarak algılıyorum ben.
Hı hı.
Hani sürekli sesin güzel, sesin güzel, bunu yap, bunu geliştir, ses kaydı al, klip al, klip çek gibisinden sürekli o tarz yorumlar da bulunuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hani tanıştığım insanlar, çevrem.
Hı hı.
Öyle kanka, o yorumlar hoşuma gidiyor.
Peki öyle bir unutamadığın böyle seni çok gururlandırıcı bir anın var mı?
Gururlandırıcı bir anım yarışmalarda, konserlerde birinci olduğum an.
Hı hı.
O zamanlar.
En son Çorum Belediyesi bir yarışma yapmıştı ve orada senin birinciliğin var değil mi?
Evet. Evet.
O yarışmayı anlatabilir misin bize? O atmosfer nasıldı ve neler yaşadın o yarışmada?
Kanka o yarışmada sahneye çıktım. Tabii lise kategorisi ve üniversite kategorisi vardı.
Hı hı,
O kategoride ben lise kategorisindeydim.
hı hı,
Devlet Tiyatro Salonu'nda oldu o program, o konser, o günün konser programı, yarışma sonucu orada oldu.
hı hı, hı hı,
Gözlerimi kapattım kanka, sıra bana gelmişti. Gözlerimi kapattım. Zaten karşımdaki hiçbir kimseyi göremiyordum yukarıdan gelen ışıklardan dolayı.
Hı hı. Evet, evet.
Gözlerimi kapattım. Zaten o kapattığım anda bütün hayatımdaki böyle geçmişim hep gözümün önüne geldi.
Hı hı.
Yarışmayı da işte bir şekilde kazandık. Hani duruşum olsun, orkestrayı yönetebilme olsun.
<laughs> Hiç beklemediğim bir anda birinciliğin geldi o zaman.
Aynen öyle.
Öyle doğal bir şekilde gelişti diyorsun.
Evet. Ya, hayır, beklemediğim anda değil. Birinci olduğumu zaten ben nasıl diyeyim?
<laughs> Aynen, kendinden emindin aynen.
Yani onun için şey yaptım. Evet, kendimden emindim.
Hı hı. O zaman şimdi senden parçalar dinleyelim yeniden.
Tamam. Yarışmada birinci olduğum türküyü söyleyeyim.
Tamam. O zaman Allı Turnam.
Allı Turnam bestesi. Evet.
Hı hı.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Ya gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Ya gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, tutmuyor elim turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Ya gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, tutmuyor elim turnalar hey.
Evet. Evet, bizim de fon müziğimiz Allı Turna. Evet, müzikle ilgilenmek isteyen genç arkadaşlarımıza tavsiyelerin nelerdir? Onlar neler yapmalı?
Kankam, şimdi kendimden şöyle söyleyeyim. Müzik gerçekten çok ayrı bir şey. Yani insanın ruhunu gerçekten canlandırıyor.
Hı hı.
Mesela ben sinirli olduğum anda, mutsuz olduğum anda, evde olduğum zaman veya dışarıda olduğum zaman kesinlikle bir müzik dinlerim ya da evdeysem de sürekli gitar çalarım.
Hı hı.
Ve o sinirimi, üzüntümü, düşüncemi, bütün hepsini alır.
Evet, böyle bir sakinleştiriyor.
Aynen öyle.
Hani derler ya, müzik ruhun gıdasıdır.
Aynen öyle kankam.
Öyle diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum.
Evet. Evet, sana farklı bir soru sorayım. 3-4 gün sonra yeni yıla gireceğiz. Yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Kanka yeni yıldan beklentilerim sağlık, huzur,
Hı hı. Hı hı.
bereket, para.
Hı hı. Yeni yılda böyle bir hedefin var mı?
Yeni yılda hedeflerim var kanka. Yurt dışı hep bir hedefim, hayallerim var kanka benim.
Hı hı.
Hani ben en çok istediğim 30 tane bir hedefimi, hayalimi bir kağıda yazarım.
Hı hı.
En çok istediklerimi de başka bir kağıda yazarım ve onlar üzerinden hani giderim.
Hı hı.
Bu yılda beklentim şu. Para biriktirip yurt dışına çıkabilmek.
Hı hı.
Çünkü hep dünyayı gezmek isterdim. Çünkü yapılacak, görecek, gezilecek çok fazla şey var.
Hı hı. Evet. Yani sen de böyle yeni yerler ve kendini geliştirmek açısından bu tür şeyler istiyorsun.
Aynen öyle kanka.
Evet. Evet, istersen son kez senden müzikler dinleyelim.
Tamam.
Evet, şimdi o zaman senden İspanyolca bir şarkı dinleyeceğiz, değil mi?
Tamam. Aynen kanka, İspanyolca bir parça şarkı söyleyeyim ben sizlere.
Tamam, tamam o zaman dinliyoruz.
Brugelun sello eyu bruj muri Foco casi consuma como lume cori Lenimiensi atulurata Si non faci machi malanutata.
Lu tempo passa, ma non aggiorna, non c'è mai soli, se tu non torna. Brucia la terra mia e brucia lume cori, fuoco che si consuma come lume cori. L'anima e tu lurata, se tu non fasci, ma chi malanutata.
Evet, son olarak dinleyicilerimize neler söylemek istersin?
Son olarak kendinize çok iyi bakın.
Hı hı.
Efendim, kendinize sağlıklı bakın. Malum kış ayına girdik artık, kış sezonu.
Hı hı.
4 gün, 4 gün sonra, 5 gün sonra artık karlar falan fistan daha yavaştan yavaştan yağıyor.
Evet. Ve yeni yıla gireceğiz.
Evet, yeni yıla gireceğiz. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Hı hı.
Sakın hasta olmayın, zaten salgın var.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun. Evet, Umut Gençlik Kulübü dinleyicileri, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Umut Radyo'da kalın, umutla kalın.